Vallahi bir kredi meselesi var da bizim.
Tabii. Ne tür bir kredi düşündünüz? İhtiyaç kredisi mi, konut mu, taşıt mı?
İhtiyaç kredisi bizimkisi.
Peki istediğiniz tutar belli mi?
Belli.
Kaç?
üç yüz bin.
Kaç?
üç yüz bin T L.
Beyefendi o kadar ihtiyaç kredisi veremiyoruz. Verebileceğimiz bütçe genelde beş bin ile on bin arası oluyor.
Ya ama hanımefendi benim beşe ona ihtiyacım olsa benim burada ne işim var ya? Bura banka değil mi?
Evet.
E tamam ben beşe ona arkadaşlardan da toplarım ya. Sizin banka olmanızın ne avantajı var o zaman?
Ama beyefendi dediğim gibi o kadar...
Konuş parayı. Konuş parayı.
Beyefendi...
Bu kredinin adı ihtiyaç mı değil mi?
Evet, ihtiyaç kredisi.
E tamam benim de ihtiyacım üç yüz bin lira diyorum ablacığım.
Böyle büyük bir meblağ veremiyoruz. İhtiyaç kredisinde böyle büyük bir meblağ vermemiz mümkün değil.
Bir kere o Mevla değil mebla. Bunu çok netleştirelim. Mevla, yağdır Mevlam su, yaradan yarabbi anlamında. Mebla, kelimelerle aram çok iyidir lütfen.
Tamam.
Bak o kadar banka gezdim. Sizin bankanızı uygun buldum ve seçtim. Ben seçilmem, seçerim. Çıkar gider başka bankaya. Vallahi bak çıkar giderim başka bankaya.
Tamam beyefendi, ben bir kimliğinizi alayım, bir bakayım neler yapabiliriz.